Ağlamak çare değil. Tamam. Tamam, ağlamanın sırası değil.
Müsait değilim. Müsait değilim dedim. Duydun mu sen? Aşağıda annemin odasında uyuyabilirsin demiştim.
Biliyorum. Ver ben yapayım.
Ay ben hallediyorum.
Hayır tamam ben yaparım sen. Sen oturur musun şöyle?
Canfeza bir durur, bir sakin olur musun bir? Yapıyorum ben. Sorun yok.
Tamam ben yaparım. Hadi ne olur otur. Otur.
Bitti zaten, bir şeyim yok.
Bir bakayım ben de.
Hakikaten bıraksana, ben sadece yapıştırmam. Son bir koymam kaldı bir şeyim.
Mahir bir durur musun? Durur musun? Bakacağım. Ben böyle yabancı olmaya dayanamam. Mahir sen Selim'in evine geldiğinde ben öyle davranmak zorunda kaldım.
Yeter. Ver.
Bir anlatmama izin verir misin? Bak yalvarırım.
Gerek yok, tamam hadi. Çıkabilirsin. Teşekkür ederim. Çıkabilirsin dedim. İnebilirsin aşağı.
Çıkamam.
Nasıl çıkamam? İner misin aşağı?
İnemem Mahir.
Canfeza.
İnemem, aşağıda korkuyorum.
Sen korkuyorsun öyle mi?
Evet.
Korkuyordun da madem o mağarada, o ormanlarda cirit adam ben miydim o saatte? Ha? Eve gelince mi sıkıntı oldu?
Evet.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Kalkar mısın şuradan?
Ya kalkamam, uykum var.
Bak tepemin tasını attırma, kalk şuradan.
Atsın.
Peki sen bilirsin. Anahtarı ver bana. Ver aşağıda yatarım ben. Ver.
Gel al.
Koynuna koydun anahtarı, gördüm bak. Gerçekten sabrım taşıyor.
Taşsın Mahir.
Delirtme beni bak.
Bağırma bana.
Canfeza, seni bir kez daha uyarmayacağım.
Ne yapacaksın komiser? Tutuklayacak mısın beni? Boşayacak mısın? Ne yapacaksın?
Bunu sen daha iyi bilirsin. Sen söyle. Selim'in evinde yaptıklarından sonra. Söyle.
Ben boşamadım seni. Üç kere söylemedim öyle. Üç kere söylemeyince bozulmuyor.
Pardon, bu da benim hatam. Saymamışım. Sen alay mı ediyorsun benimle?
Mahir uykum var. Bak bir gündür uyumadım. Hatta günlerdir uyumadım. Birkaç saat uyuyabilir miyim en azından?
Peki. Buyur.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.